Değerli dostlar, ilim ve fikir hürriyetini anlatmaya devam ediyoruz. Malum hak ve hakikatlar doğruluklarla beraberdir. İslamiyet doğruluğu emretmiş, yalanı ve yalancılığı ve insanları aldatmayı da yasaklamıştır. Bediüzzaman en büyük ders doğruluk yolunda ölümü ise kâr dersi vermektir buyurur. Doğru bir tane değildir. Doğrular vardır. Hak da bir tane değildir. Hak görüşler vardır. Bunlar ancak hürriyet içerisinde ortaya çıkar. İslamiyet <clears throat> dört hak mezhebi kabul eder. Böylece hakkın, doğrunun bir tane olmadığını kabul etmiştir. Farklı görüş ve fikirlerden hakikatler ortaya çıkar. Eğer farklı düşünceler yoksa o zaman insanlar düşünmüyor demektir. Düşünmeyen toplumlardan da gayet tabii gelişme kaydedilemez. Doğruları konuşmak ve doğruluğu, hakkı hakim kılmak ancak ilim ve fikir hürriyetiyle mümkündür. Batılda ve yanlışta olanlar hak ve hakikate düşman oldukları ve davaları da batıl olduğu için hakkı ve hakikati yasaklamakla kendi batıl davalarını hakim kılmak isterler. İşte istibdad ve baskının sebebi budur. Bu sebeple yasaklar ve zulümler haksızların ve zalimlerin işidir. Davası ve sözü hak ve hakikat olanlar batıl düşünce ve davalardan asla korkmazlar. Zira akıl ve ilim hakkı tespit eder, batılı reddeder ve çürütür. Selim akıllar ve temiz kalpler ve sağlıklı vicdanlar daima hak ve hakikati kabul ederler. Peygamberimizin ve sahabelerin davası, mücadelesi, hak ve hakikat, doğruluk, hürriyet, din ve vicdan hürriyeti, fikir ve ifade hürriyetinin en güzel örnekleridir. Asrımızda bu davanın temsilcisi, mücadelesini de veren, ilim, fikir, din ve vicdan hürriyeti mücadelesini veren Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Onun hayatı da bu konuda en güzel örnektir. Kur'an-ı Kerim haksızlık ve zulmü yasaklar, hür düşünceyi emreder. Aklınız yok mu? Aklınızı çalıştırın, düşünün, ibret alın. Hiç düşünmez misiniz? Buyurarak akla hitap eder. Aklı çalıştırmayanları da biz rezillik içerisinde bırakırız diye Cenab-ı Hak Yunus suresinde bize haber verir. Yüce Allah Şura suresinde Müminlere istişareyi emreder ve müminlerin işleri aralarında şura iledir buyurur. İstişare demek hür düşüncelerle gerçekleşir. Meşveret hür fikirlerin alışverişidir. İstişareler farklı düşüncelerin hür bir şekilde ifade edildiği ve ortak aklın bulunmaya çalışıldığı, hak ve hakikatin ortaya çıkmasına, haksızlıkların giderilmesine ve problemlerin çözülmesine hizmet eden toplantılardır. İhlaslı istişarelerden tesanüt çıkar ve çözüm üretilir. Ayrılıklara sebep olan ve problem üreten toplantılar haklı meşveret sayılmaz ve kararlar da tartışılır. Tartışmaya açık olur. İstişare hakkı bulmak ve tesanüdü sağlamak içindir. Haksızlık yapmak ve zulme sebep olmak için yapılan istişareler dinimizce meşru değildir. Şartlarına uyulmayan abdest ve namazın sayılmadığı gibi. Çünkü abdestin farzı 4'tür. Diğer sünnetleri ve adaplarıyla beraber mükemmel abdest olur. Namaz da yine 6 içinde 6 dışında olmak üzere 12 tane şartı vardır. Bu şartlardan birisine uyulmadığı zaman namaz namaz olmaktan çıkar. İadesi gerekir. Sahabeler ve Hulefai Raşidin yanlışlara engel olmuş, doğrulara destek olmuştur. Halkın da öyle olmasını istemiştir. Sahabeler Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı, Hazreti Muaviye'yi yanlış yaparsanız sizi kılıçlarımızla doğrulturuz demişler ve hesaba çekmişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız sizde hayır yok. Şayet sizi uyardığınız halde biz buna kulak asmazsak bizde hayır yoktur diye hem murakabeyi hem de halkın murakabe etmesini ne yapmıştır? İstemiştir. Yanlışların kendisine söylenmesini ve tenkit edilmesini arzu etmiştir. Bunun bu zamanda mesela en güzel örneklerinden birisi de Süleyman Demirel'dir. Süleyman Demirel gazetelere bakın, bugün bizim aleyhimizde herhangi bir söz yoksa o gün kendimizi bir kontrol edelim. Neden tenkit edilmiyoruz diye milletvekillerine konuştuğu vakidir. Dolayısıyla tenkit hakkı, halkın tenkit hakkı vardır ve idarecilerin de tenkitlere kulak asma durumundadırlar. Şuraların ve meşveretlerin ve hakemlerin doğru karar vermeleri önemlidir. Haksız karar tatbik imkanı bulamaz ve ittifak yerine ihtilafları doğurur. Fayda yerine zarar getirir. Nitekim Hz. Ali radıyallahu anh hakemi kabul etti. Ama hakemlerin kararlarını kabul etmedi.
Orada hakemler sadece sözcü durumundaydılar. Her iki tarafta da heyetler vardı ve müzakereler yapılıyordu. O müzakereler sonucunda ortaya çıkan kararı tebliğ ettiler. Ama ne oldu? İşte Hazreti Ali radıyallahu anh o kararı uygulamadı. Evet değerli dostlar, din nasihattir. Dinde nasihat vermek ve nasihat dinlemek vardır. Ayrıca emir maruf ve nehy anil münker dinin bir esasıdır. Bu da hem nasihatı hem tenkidi gerektirir. Nasihat dinleyenlere verilir. Dinlemeyip yanlış yapmaya devam edenler de tenkit edilirler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle onu önlemeye çalışsın. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıf derecesidir buyurmuştur. Dolayısıyla marufu emretmek, münkerden alıkoymak sorumluluğunun en ağır büyük olduğu Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu buyruğu ile ortaya çıkmaktadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bana hayat bahşeden Allah'a andolsun ki siz ya iyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız ya da Allah kendi katından sizin üzerinize bir azap gönderir. O zaman dua edersiniz fakat duanız da kabul edilmez. Şu ayet de bu ibretli düşünceyi ifade etmektedir. Bizim düşünmemiz gerektiğini anlıyoruz buradan. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, İsrail oğulları birbirlerine hiçbir münker yasaklamadılar. Yemin ederiz ki yapmakta oldukları şey çok kötüydü. Maide suresinde Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Onlar kötülüklere engel olmadılar. İşlemedikleri halde işleyenlere ses çıkarmadılar ve onların günahlarına ortak oldular. Cenab-ı Hak da azabı onların hepsini birden verdi. Bütün bunlar hürriyeti gerektirir. Yani bir insanın meşvereti yapabilmesi ve emri maruf nehy anil münker yapabilmesi de yine hürriyet ortamını ne yapıyor? Gerektiriyor. Korkularla, kaygılarla, acaba ben konuşursam veya şöyle söylersem başıma ne gelir? Sözüm itibara alınır mı yoksa ben dışlanır mıyım diye düşünülen bir toplantıdan sağlıklı karar çıkmaz. Ve böyle bir ortamda da hürriyet olmadığı için gelişme sağlanmaz, hür fikirler ortaya çıkmaz. Zaten bir toplumda bir kişi düşünüyor, herkes onu tasdik ediyorsa orada zaten diğerleri düşünmüyor demektir.
Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hayatı boyunca fikir ve düşüncelerini kısıtlanarak, dine ve vicdana baskı yapılarak, haksız ve hukuksuz olarak istibdat ve baskı altında bırakıldı. Mahkemede Bediüzzaman'ın istediği şey şuydu: Bana hürriyetimi verin. Ben ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam dedi. İnsanca, İslamca hür yaşamak istedi. Dolayısıyla devletin en büyük görevi temel insan haklarını korumak ve özellikle din ve vicdan, düşünce ve fikir hürriyetini, yani ifade ve ibadet hürriyetini sağlamaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudi ve Hristiyanlara bu konuda büyük hak ve hürriyetler tanımıştır. Hürriyet başkalarının hürriyetini korumak içindir. İfade hürriyeti farklı düşünceleri ifade edebilme hürriyetidir. Din ve vicdan hürriyeti başka dinlere hak ve hürriyet tanıma hürriyetidir. Düşünce ceza hukuku alanına girmez. Yani düşünce ceza hukukunun alanında değildir. Çünkü ceza hukuku yasak olan eylemleri cezalandırır. Ceza hukukunun ilgilendiği saha eylem sahasıdır. Düşünce bir eylem değildir. Hz. Ali radıyallahu anh bunun için kendisini ölümle tehdit eden haricilere, siz fikirlerinizde serbest ve hürsünüz, ancak kan döker, can yakar, cana, mala, namusa tecavüz ederseniz hukuk namına sizi cezalandırırım demiştir. Onlar da kan dökmüş, can yakmış ve savaş için saldırmışlar. Hz. Ali radıyallahu anh da toplumun asayişi ve hukukun korunması için onlarla savaşmıştır. Yani İslam'da savaş hukukunun gereği de zaten budur. İslam'da Müslüman katiyen ahitleri bozucu ve tecavüz edici, mütecaviz olmaz. Kendisine tecavüz edilirse, canına, malına, namusuna, dinine kastedilirse o zaman ona karşı sükut edilmez, gerekli cevap verilir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, hükümet ele bakar, kalbe bakmaz. Asayiş ve emniyete dokunmamak şartıyla hiç kimse vicdanı ve kalbiyle kabul ettiği fikrinden dolayı mesul olmaz demiştir. Evet, hepinize